Sana bir soru sordum be kadın. Neyin peşindesin ve kimsin sen?
Daha ne kadar bu saçmalığa devam edeceksin? İndir şu silahı.
Kes! Bana net bir cevap ver artık. Sıkıldım bu oyunlarından. Eğer o askerlere bir yardım ettiysen, eğer onlara bir haber uçurduysan...
Askerlere haber uçurmak. Öyle mi? Nasıl yapabilirim niye bunu sence? Hı? Bu paralı köpeklerinin gözü üstümdeyken, telefonum bile yokken nasıl askerlere haber uçurabilirim? Hırsın aklının önüne geçti Lee. O yüzbaşıyı takıntı haline getirdin. Bu yüzden sürekli hata yapıyorsun. Aptalca planlarının sonuçları için beni suçlayamazsın, anladın mı?
Lee, telefon çalıyor.
Ayrıca daha kaç kere söylemem gerek bilmiyorum ama benim tek bir amacım var. O da kardeşlerim. Gerisiyle ilgilenmiyorum. Yaptığın hiçbir saçmalık beni ilgilendirmiyor.
Lee, telefon.
Ne var? Anladım. Kırgızistan'da mısınız?
Onlar mı Lee? Kardeşlerim mi, bir şey söyle.
Tamam, seninle işimiz bitti.
Bir konuşayım, ver.
Sonrası beni ilgilendirmez. Başlarının çaresine bakarlar.
Lee lütfen seslerini duyayım, ver bir.
Onlardan birini ver bakayım. Çok kısa.
Hı hı. Alo. Çiçek, neredesiniz?
Kırgızistan'a geçtik abla. Kaşgar yanımda.
İyi misiniz?
Evet abla. Burada Urumçi'den bir grup var. Onlarla yola çıkıp Türkiye'ye geleceğiz.
Tamam, dikkat edin, olur mu?
Abla, Pamir Turhan da grubun içinde.
Ne?
Evet abla. Pamir Bey Çin'den çıkmayı başarmış.
Çiçek. Çok iyi. Çok iyi haber bu. O ne derse onu yapın, tamam mı? Ne derse o. Çok az kaldı ablacığım, kavuşacağız. Kavuşacağız.
Yeter bu kadar.
<laughs> Demek Türkiye'ye geçeceksiniz ha? Belki oraya kadar sağ kalırsınız.
Hadi. İşimiz bitti burada, gidelim.
Çıkalım mı artık yola? Bir kamyonet buldum. İleride köprünün oradan alacaklar bizi. Sınıra kadar da onunla gideceğiz. Gerisi Allah kerim. Haydi.
Kardeşlerinle işin tamam. Ama ben kendimi garantiye alana kadar benden izinsiz nefes bile almayacaksın, anladın mı beni? Igor'dan haber alır almaz bizi buradan çıkaracaksın. Kalan konuşmamızı ondan sonra yaparız. Gözünü üzerinden ayırma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.